Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Microsoft'un veri kurtarma yazılımını bir arayüz yani G U I ile kullanmamızı sağlayan WinfrGUI isminde bir uygulamadan bahsedeceğim. Hatırlarsanız önceki makalelerimizden birinde Microsoft'un veri kurtarmak için sunduğu Windows File Recovery isimli arayüzü olmayan uygulamadan bahsetmiştik. Microsoft'un bu özensiz çalışmasından birçok kullanıcı komut istemi dediğimiz C M D arayüzünden kodlar girilmesi gerektiği için faydalanamamıştı. Bunu fark eden gönüllü koderlerden biri ilgili yazılıma kullanışlı bir arayüz yapıp sitesinden kullanıcılara sunmaya başladı. Bakın arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. WinfrGUI ve şurada bir download butonumuz var. Henüz Portable'ı sunulmamış, kurulumlu halde sunulmaktadır. Ücretsiz ve Türkçe dil desteği tarafımızdan verilmiş olan uygulamayı YouTube videosunun altındaki linkin en sonundaki download butonuna tıklayıp edinebilirsiniz. Gelelim yazılımın önemine. Bilgisayar kullanıcılarının başına gelebilecek en kötü şeylerden biri önemli bir dosyayı, ki bu bir text dosyası veya bir resim olabilir, kazara silmektir. Hele ki geri dönüşüm yani çöp kutusuna giden bu dosyayı fark etmeyip geri dönüşüm kutusunu boşalt demişseniz başınızdan aşağı kaynar sular dökülür. Çünkü veri kurtarmanın garantisi yoktur ve kurtardığınız kadarıyla yetinmek zorundasınızdır. Gelelim WinfrGUI nasıl kullanılır? Bakın arkadaşlar, ben dosyayı indirip masa üzerime çıkarttım. Şu şekilde WinfrGUI exe'ye çift tıklıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Birkaç saniye bekletip sonra arayüzü görünecektir. Evet. Şimdi arkadaşlar, dil değiştirmek için sağ üst köşedeki ızgara menüye tıklıyorsunuz. Language kısmından bakınız Türkçe otomatik seçili geldi. Eğer yazılımı bizim yüklediğimiz linkten indirirseniz arayüz otomatik olarak Türkçe gelecektir. Kurulumlusunda henüz Türkçe dil desteği verilmemiş. İlk yapmanız gereken şey dosya dizinini seçmektir. Tabi bundan önce gelin isterseniz bir tane text dosyası oluşturalım. İçine bir şeyler yazalım. Sonra da geri dönüşüm kutusuna atıp bir kurtarma denemesi yapalım. Şunu kapatalım. Yeni metin belgesi ismine sordum diyelim. İçerisine sordum net yazalım. Bu dosyayı da kaydedelim. Sordum net dosyasını sağ tıklıyoruz ve sil diyoruz. Geri dönüşüm kutusundan da boşalt diyelim ve geri dönüşüm kutumuzun içerisi boş hale geldi. Şimdi arkadaşlar C'yi seçtik. Nereye kaydetsin? Kurtarma diziniyle aynı olmayacağı için ben G sürücüsünü seçiyorum. Burada tarama motoru olarak hızlı tarama ve ayrıntılı tarama seçenekleri bize sunulmuş. Eğer hızlı taramayla dosyanız kurtarılmazsa ayrıntılı taramayı yaptırmanızı tavsiye ederim. Sol altta gelişmiş ayarları görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda bize spesifik yani belirli şeyleri kurtarma seçeneği sunar. Demin sildiğimiz dosya bir metin belgesiydi. Şuraya da nokta Text diyelim. Ayarımız bu kadar. Tabi sizde zip dosyası olabilir veya bütün dosyaları kurtarmak istiyorsanız bu kısımdaki ayarları ellemeyin. Şuradan da C'deki şöyle yapalım. Recycle bin yani çöp kutusunu işaretleyelim. Çünkü en son çöpten sildim. Tamam diyoruz arkadaşlar ve kurtarmaya başla butonuna tıklıyoruz. Şu şekilde bir arayüz gelecek. Çok kısa bir sürede taramayı tamamlayacak. Kurtarıp kurtarmayacağını ben de bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. beş dosya bulundu dedi. Kurtarılan dosyaları görüntüle diyelim. Hemen G dizinime Quick Scan isminde bakın G dizini kurtarma klasörü oluşturmuş. Others diyelim, Documents diyelim, Text diyelim. Görüldüğü gibi bu dosyaların arasında benim demin sildiğim dosya yok. Fakat farklı bazı dosyalar kurtarmış. Onu da Recovery Log'dan şurada kurtardığı dosyaları görebilirsiniz. Oysa ilk yaptığım denemede dosyayı gayet başarılı şekilde kurtarmıştı. Fakat elbette ki farklı veri kurtarma yazılımlarını deniyorsanız bu yazılıma da bir göz atmanızda fayda var. İsterseniz bir kez daha deneyelim. Metin belgesi, sordum iki, kaydet diyelim, silelim ve geri dönüşüm kutusundan da silelim. Şimdi arkadaşlar ana sayfaya geri dön. C, gelişmiş ayarlar. Burada bir belge, text dosyası, recycle bin. Tamam, kurtarmaya başla diyelim. Kurtarılan dosyaları görüntüle diyelim. Bakalım bu sefer bulabilmiş mi? Evet arkadaşlar, bakınız. Şurada zannederim dosyayı bu sefer buldu. Hemen Recycle Bin'e gidelim. Şurada ve görüyorsunuz arkadaşlar w w w nokta sordum nokta net isminde demin çöpten sildiğimiz text dosyasını başarılı bir şekilde kurtardı. Elbette ki ismi aynı değil ama bunun bizim için hiçbir önemi yok. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.